Mehmet abiye masaj yapıyoruz vallahi.
Ha. Ha yap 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 yap.
Kıymetini bilin Mehmet abimizin ha.
Ha.
Mehmet abi bir tanedir Türkiye'nin veliahtlarından.
Ha.
<laughs> Biz yokken vallahi başındadır Türkiye'nin, bakar.
Nasıl biraz sertleşmiş mi Cihangir abi?
Herkese bakar. Ha, sert sert vallahi. Bayağı sertleşmiş Mehmet.
Ha ola ola hoşuma gidiyor ya.
Ha, ovalıyoruz ovalıyoruz.
He, bedavayı buldun ya oğlum.
Odun gibi olmuş benim ya.
Ha. Biz çok biz Hollywood'da çok çok
Bir de şura şura şu şura. Şurada şurada benim de ağrı var şurada.
Fazla alt, fazla altlara inmesin ya.
ovalamışız ha.
İşte bura bura şura, şurada ağrı var şurada. İşte şura şura.
Bizi yalancılıktan içeri atıyordular
Şurada ağrı var.
Şimdi Mehmet abi, e, Cihangir abi sıra
Hollywood'da. Çok ovalamışız.
Ha oraya işte ha oraya.
sende, e, biraz biraz yap sonra sen yapacaksın.
Dediler hiç ovaladım, dedim yo. <laughs> Vallahi her gün ovalıyoruz Çiçi abi, görüyorsun daha ovalamadığımız kalmamış dünyada.
<laughs>
Dedim beni star yapın ha.
Evet evet.
Ha ben Dido olacağım. Dedi bu düşünürüz. Sağ ol.
Mehmet abi sıra sıra Cihangir abi de hak
Eline sağlık. Yapayım mı?
Ya,
geçmesin, yap yap.
Yapayım mı?
gerek yok abi.
Lütfen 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 otur.
Yapayım mı? Yapayım mı?
Yapar yapar kalk.
Gel.
Allah Allah.
Abi neyse o abi. Otur otursun otursun öyle olmaz. Otur otur.
Oturayım Allah.
Otur Cihangir abi sen.
Lan ne yapıyorsun sen?
Dur. <laughs> Geç arkasına geç. Geç.
Ha.
Ee, yavaş yap Mehmet abi, yavaş yap.
Abi Mehmet abi ha.
Mehmet abi yavaş yap. Mehmet abi ufacık adam buldun yaparsın. İncecik. Nasıl Mehmet abi, iyi mi?
Nasıl, iyi mi? İyi mi?
İyi abi vallahi Allah razı olsun. Sağ olasın.
Oh. Ha şimdi bacaklarını uzat Cihangir abi.
İyilik. Nereye?
Şu yukarı uzat Mehmet abi biraz bacak.
Şurada ağrı var mı? Bana bak.
He?
Gel, buranın ağrı var mı? Şurada, şurada, şurada.
Yok abi.
İyi biliyor he?
Yok abi. Vallahi yok.
Yok he? Bana bak.
He, he.
Sen bir insansın, insan.
Tamam tamam.
Sen insansın sen.
Tamam abi.
Sen bir insansın burada, insansın.
Hadi Mehmet abi.
Sen burada insansın.
Oh. Oh.
Minnacık ayağı niye böyle?
<laughs> Vallahi he, öyle abi.
Ufak. Ufak ayağı niye böyle? Ne var mı burada? Buranın ağrı var mı?
Fazla yavaş yavaş yap Mehmet abi.
Bu, burada bura, bacağının ağrı var mı?
Ya dur, doktor bey konuştu.
Nasıl?
Doktor ben, doktor ben.
He.
Bu, buranın ağrı var mı burada?
Yok abi.
O savaşta mavaşta belki bir yerden atladığın zaman süreçte olabilir Cihangir abi.
Bir şey yap sana.
He.
Beni sev, sevin beni. Biliyorum, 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 biliyorum.
Severim abi.
Gene bağırdın mı içeride?
<laughs> Yok bağırmıyor bağırmıyor.
Yo.
He?
Yo.
İyi biliyor musun?
He.
Dur. Bağırdın, bağırdın. Bağırdın değil mi? Biliyorum, biliyorum.
<laughs> Vallahi Allah Allah.
Biliyorum bağırdın. Bağırdın.
Biraz Mehmet abi kollarını da böyle ellerini de biraz yapsın.
Buranın ağrı var mı burada? Var mı ağrı?
Yok yok abi.
Burada var mı?
Yok yok.
He?
Yok.
Gel öbür bakayım. Burada var mı?
Yok abi.
Ha, tamam. Şey bana bak.
He.
Gırtlağın şey olmuş niye böyle?
Ne?
Bura, bura büzülmüş, gırtlağın büzülmüş.
Bir şey yok abi.
O yaşlılıktan Mehmet abi.
Abi bir şey yok.
Yok bir şey yok bir şey yok.
He.
Sen e, sen çok sigara içiyor musun?
He abi çok içiyorum. Günde iki üç paket içiyorum.
Mehmet abi sandalye çeker misin şöyle?
Abi çay içelim.
İçeceğiz abi.
He. Abi nasılsın? Abi nasılsın?
Şöyle pek rahat edemiyorum ama Mehmet abi.
He.
Nasıl nefesin düzeldi mi?
He, düzeldi abi.
Peki ha bir dakika dur bir dakika. Nasıl iyi misin? İyi misin? Sigara içerken senin nefesin daralıyor mu?
He.
Sigara içerken nefesin daralıyor mu?
Yok daralmıyor.
Bir dakika iyi biliyor musun? Bir dakika. Yani sigara içerken böyle
Abi sıfırdayız zaten.
bir dakika ben
Yeter.
böyle oluyor mu böyle?
<laughs> Yeter.
Olmuyor mu?
Yeter Mehmet abi.
Böyle oluyor mu?
Yok abi.
Nefesini yordun ha. Ama Cihangir abi şöyle bir şey var. Mehmet abinin arada bir nefesi gidiyor. Bunun sebebi ne olabilir?
Tamam tamam yeter yeter. Da- Danimarka'ya vardın abi.
Niye böyle?
<laughs> Bir şey olmaz abi.
Ben tam
Ya sen hep aynı abi, doğdun doğalı. Hepimiz aynı.
Nasıl olacak Cihangir abi?
Ya olacak bir şey yok yani.
Yani biraz sigarayı azaltsa bak çaya çok şeker atıyor.
Abi sigara tabii azaltması gerek.
Ne o Mehmet abi ya? Saçmalamaya başladın iyice ha.
yok.
Ne o?
Doğru.
Ne o yani?
Ya dün akşam uzaktan kumandaya fazla oynamış odur ha. <laughs> Vallahi fazla kurcalama.
<laughs> Uzaktan kumanda derken neyi kastediyorsun sen?
Rakamlara fazla basmayacaksın, geri duracaksın tabii.
Öyle mi?
Açılış kapanış yeterli çünkü abi. Tüm dünya Hipokratları çağır, aynı şeyi söyleyecek. Bende yalan olmaz. Biz de Hipokrat, biz de o kadar anlıyoruz.
Neşeni aldı vallahi ayağım.
Biz de anlıyoruz abi.
Evet. E sen e, evet.
Biz de anlıyoruz abi, biz de anlıyoruz.
Böyle koşabilir.
Mehmet abi biz de anlıyoruz ya.
Tamam anladım. Böyle sen koşar koşar ko, ko, koşabiliyor musun rahat rahat?
Yok Hollywood diyor, sen gel diyor bu tarafta diyor, ödülleri topla diyor, koşmana ihtiyacın yok. Senin Mehmet abim var diyor, aslan gibi gel diyor, bizdensin.
Öyle sen sen benim canım.
Kalemde en, en önde yolculuk et diyor yokken.
Öyle, öyle sen.
Var ki varsa diyor en arkaya geç adam gibi diyor, yaşı büyüklere saygı yap.
Evet. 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 Varsa var, yoksa yoktur.
Öyle, öyle abi.
Kardeşim varsa vardır.
Tamam sohbet edelim abi.
Ha, öyle şey.
Tamam çay geliyor şimdi. Çay geliyor abi.
Çay varsa çay içelim ya.
Almaz. Versen de almaz, almaz.
Sinan abi?
Benden almaz, almaz benden. Alır mısın benden?
Söyle Mustafa'dan.
Yok vallahi ben öyle insan değilim.
Zengine yapış. Zengin yapış, yapış.
Nasıl Mehmet abi?
Zengin zengine yapışsın.
He.
He, yapış, he, yapış.
Vallahi ben de bir tane ben de bir tane Mercedes
Utanma, utanma, yapış. De ki durum böyle fakirim de yapış.
Söyle, yok söyle söyle. Mehmet abi ne yapsın?
Ze gitsin zengin, zengin, zengine, zengin, zengin var zengin kişi.
He.
Ona yapışsın. De ki fakirim, durumu yok. Bir sigara yemek parası verir misin?
Mehmet abi racon öğretiyor.
Bana bak. Tabii ki yok demedi, verir ya.
cepte. Bir tane Mercedes olsa kapıda bak ben bahçelerde oturuyordum. on altı on yedi sene oturdum ben, ömrüm geçse ben sıkılmam yani. Televizyonu, televizyonu olacak, yeme içme buzdolabı bana yeterli yani. Ben fazlasıyla gözüm olmaz bana.
Yani e, sıyırdı gitti tüm.
Zaten bak yemin ederim böyle. Kardeş senin bu lafın benim kıcıma gidiyor. Bak yemin ederim bak. Ye, bak yengen de ev, evde izliyor. Yenge ikimiz izliyor. İki, yengen ikimiz de televizyon biraz bundan açıyor. Lan burada hazine yok ya. Sen ne küp gibi uyduruyorsun ha. Lan burada yok.
Ya adamların aşiretleri var, aileleri, akraba. Ben tek çocuğum. on tane otel alıp yanına silahlı adam böyle başlamaz ki. Adam gibi bir ev alır, bir araba alır. Cebinde belli miktar para, halkın kadar, halkta ne kadar varsa. Hazineden ne kadar alıyor, belli bir rakam.
Yine hazine açıldı bir.
Ömür boyu nereden alıyor, alıyor, bize de gelecek eninde sonunda.
Gülüm bak bak burada hazine falan yok. Sen küp gibi uyduruyorsun ha. Lan ne hazinesi lan? Lan kardeşim bak bak burada bana bak.
Allah'ın
Yok hayvanlara gidelim lan burada yok ya. Lan kardeşim burada ne var biliyor musun? Burada yemek var. Para, içmek, bu var, çay var, suyumuz var. Ne hazinesi sen saçmalıyorsun?
Ekmeğimiz çıksın yeter ya.
He, ekmeğimiz çıksın yeter. Ne hazinesi ya?
ya biz de hazine gibi adamlarız ya.
Buranın eti var, kıyması var, bilmem neyi var. Koyunu var, keçisi var, yumurtası var, sütü var.
Ne?
Kedi var. Kedisi var.
Çuçi abi sen anlamıyorsun bu işten galiba.
<laughs> Yok. Abisi sen öğreteceksin bu işleri.
Bak dünyada internet bilgisayar yokken var diyordular ama yoktu yani. Hesap makinesiyle oynuyordular diyorlar birbirlerine bilgisayar var falan filan.
Evet, evet.
Ben dedim size bir şey göstereyim öğreteyim, bunu kimseye öğretmeyin.
Evet.
Ben sandım hani önemli ihtiyaçları var. Meğer tüm dünya açmış, aç aç.
Mehmet abi Cihangir abi ne diyor ben kaçırdım orayı. Te- ne diyor kaçırdım ben orayı.
Anlıyor musun? Tüm dünya zengin.
Mehmet abi ne diyor Cihangir abi ben kaçırdım orayı. Anladın mı sen? Ne diyor ben kaçırdım abi.
Anladım. Diyor ki insan insanlar aç diyor, aç, aç diyor. E doğru.
Ya dünya zengin, parası var.
Bir tek kendi işine gelen yerini
Bak
Ha?
anladı.
anlamadın sen konuyu.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Altında Mercedes'i var. Bu olay yeni oluyor he.
Evet, evet.
Yani Pan American Delta Airlines olduğunda oluyor.
Evet.
Anladın? Yani öyle çok fi tarihi yetmişler, altmışlar, elliler falan değil yani. Delta Airlines Pan American yeni oldu yani.
Evet. Cengiz, bir şey diyeceğim ama lafımı kesme.
He. Söyle.
Söyleyeyim mi? Kardeşim benim canımsın. Canımsın.
He.
O günü peki bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
A- Amerika falan boş ver Mehmet abi.
Bir dakika seni yakaladım. Bana bir dakika, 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 bir dakika.
on günde ben on günde on gün on gün NASA'nın içini gör.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
iki bin yüz altmış beşe ayaklarını uzatmış diyor.
Tamam, tamam.
Ben diyor dünyayı diyor buradan yönetiyorum.
Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gerek yok. on günde yapabilir mi bir
Bir, bir
Ya bir dakika, bir dakika,
insan?
dakika Cihangir abi bir dakika.
bir dakika, bir dakika.
Yapabiliyor. Bu çalışmanın eseridir. Bu öyle atıp tutmakla, gezmek, dolaşmakla değil abi.
Evet Mehmet abi seni dinliyoruz.
Çalışmak başka şeydir.
Evet Mehmet abi.
Yöntem bilmek başka şeydir.
Tamam.
Terzilik başka şey.
Tamam.
Ben bunun ipliğini pazara çıkarmadıktan sonra
Evet Mehmet abi.
Evet, evet.
çıkarmam.
Cihangir.
Ama he.
Tamam. Kardeş, o günü sana dedim ki Cihangir.
O günkü olayı bir anlatır mısın Mehmet abi?
Cihangir, araba orada sana vuracak da hala bana yolun ortasında duruyor.
Evet.
Niye?
Evet, Allah razı olsun.
Kardeş sen ölmek mi istiyorsun?
Sen ne yaptın Mehmet abi anlatır mısın?
Tutun kolundan lan Cihangir içeri gir.
He.
Cihangir içeri ne demek? Cihangir içeri gir lan Cihangir.
He Çuça abi.
Cihangir gir artık içeri gir.
He Çuça abi.
He. Sen ne, ne işin var arabanın yanında ne işin var senin? Anlat bana.
Yağlı boyacılarla geziyorum ama arabalar tanıyor beni.
E, la, e, sen öl, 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 ölmek ölmek mi istiyorsun?
Niye?
E ne amacın ne?
Ben yaşamak istiyorum şu çağda.
Ha değil mi?
He, tüm dünyayı bir yaşayayım, gezeyim dolaşayım.
Mehmet abinin de tek isteği bu Cihangir abi. Yaşamak.
Ha bir dakika kar doğru değil mi? Doğru değil mi? Doğru değil mi?
Neyi?
Kar yaşamak.
Ne?
Arkadaşına sigara ikram etmedin ama.
Ben üç senede dünyayı donattım.
Bu benim sigaram mı?
bin dokuz yüz elliler, iki bin yüzler hep yerli yerinde. Paramı aldım, kenara çekildim. Herkes parasını aldı, kenara çekildi. Kimsenin parasını elimi sürmedi. Bahçeli evlerde oturdum, çıktım geldim, askerliğimi yaptım buradayım.
Evet.
Şu kötü bir şey mi yaptım ben?
Yok iyi iyi.
Ha.
Yok abi yok iyi.
Bende yine var ama paraları yetmiyor. Paraları olsun alırlar.
Evet öyle.
Veya ki paraları yetiyor, başka yere yatırım yapıyorlar.
Evet.
Oralarda da benim payım var. Beraber ortak iş yapıyoruz tüm dünyayla zaten.
Peki.
He, adam gibi çalışıyorlar.
Peki. E kardeşim sen çok güzel bir insansın. E, yengen de seni seviyor.
Allah razı olsun.
Bak yengen ne dedi biliyor musun? Mehmet dedi Cihangir'in kalbini kırma dedi bana. He, evden çıkarken. Dedi, he, dedi, dedi Mehmet dedi Cihangir'in kalbini kırma dedi.
Allah ondan razı olsun. Ne güzel bir şey, ne güzel bir şey.
He, bak, he tamam he.
Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun.
Tamam.
Sağ olsun.
Hı.
E yengen dedi, dedi Cihangir.
Dedim şikeyi de ödeyeyim yanında, dediler öde. <coughs> Onun için de ödeme yapıldı.
Tamam. Tamam.
<coughs> Dedi hastane masrafında böyle tutuyor, dedim onu da benden alın. Dedim sonra konuşuruz.
Tamam. Tamam.
O hazine anahtarı ne oldu Cihangir abi?
Gelen vuruyor, giden vuruyor beni.
He.
Brezilya gelmiş öldürmeye tam teşebbüs, adamların elinden toparlıyor.
Evet evet.
Demiyor ki bu adam da zengindir, değildir. Bizim de alacağımız var dünyadan, vereceğimiz de var.
Tabii.
Fark etmez bizim için.
Senin alacağın var mı kimseden Mehmet abi?
Bak cep telefonları ben ben tüm dünyaya bir kere de cep telefonu ben tanıttım.
Yok kardeş yok he yok ne? Evet evet.
Dedi bizde var.
Merhaba.
Dedim paralel telefon yaparsın kaçak.
Evet evet.
Ama dedim ben sana orijinalini dedim vereyim.
Sende var mı Mehmet abi öyle kaçaklık falan?
Dedi var mı hazır dedi. Hani dedi hani bavulda mavulda. Ben de dedim yeraltı kaynakları var böyle depolar, hangarlar.
Mehmet abi sende var mı yeraltı kaynaklı falan? Sende var mı öyle yeraltı kaynaklı falan?
Yer, ne?
NASA, masa, uzay muzay var mı sende?
Yok yok.
Hazine mazine?
Yok.
Yok. Ne var abi sende? Ne var sende?
Bir şey yok.
Öyle mi?
Ben cep telefonları ilk kez dünyaya ben verdim.
Evet.
Ben vermem yani. Ama a, benim elime mi yapışır değil. Konu öyle bir konu değil.
Evet.
Kullanmayacağım, kim kullansın? Bulmuşum artık, anlatabiliyor muyum?
Evet.
A, mafyacılıkla uğraşıp ben çocuk çoluk çoluk çocuk değilim. Ha. Etrafta iki yüz üç yüz veya iki üç il mafya geçsin. Silahlı adamımdır. Ee, nedir elinde cep telefonu? Bu çocukça bir şey.
Evet.
Ben dedim dünya istifade edecek. Houston, işte tüm dünyada hastaneler, e, polis garnizonları, askeriye, belediye, halk e, istifade edecek.
Ben size dedim veririm. Öteki türlü dedim beni karşınızda bulursunuz. Dedi her şeyi anladık da sen kimsin arkadaşım dedi.
Evet.
Biz de paşayız.
Yok sana demiyor, sana demiyor.
Yok estağfurullah,
Korkma, sana demedi.
Yok sana demiyorum.
estağfurullah.
Korkma, korkma.
Estağfurullah.
Biraz korkar gibi oldun da
Sana demiyorum. Öyle bir şey.
Yok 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 yok.
Mehmet abi. Gerek yok. Buradan Mehmet abi.
Benden öyle bir şey olmaz ha. Kendin oysa olur mu?
Evet.
Ben tenezzül etmem. Bak ben e,
Cihangir abi <clears throat> arkadaşlara buradan video izlediği için teşekkür edelim. Kapatalım abi videoyu.
Evet.
İzlediği için Mehmet abi teşekkür eder misin arkadaşlara videoyu izledi.
bak mesela bu takım elbiselerin şu an çıkan arabaların renginde orijinali yok. Var da yok. Ben bir göstersem beynini yer der orijinali bunlardı.
Mehmet abi videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Cihangir'de var. Anlıyor musun? Kendilerinde yok. Dünya yapamıyor abi. Ama biz yaparız. Ben yaparım. Veririm de istiyorlarsa da veririz. E, dünyanın yarısını da isterim yani. Ben hakkımdır yani. Ben sen hakiki takım elbise giyeceksin orijinal. Kapıda ördek başı yeşil Mercedes'te olsa e, Mercedes'tir takım elbise gösterecek. Hem aşağı caddeden hem yukarı caddeden seni. Hem de B M W olsa B M W'yi gösterecek. Takım elbise seni gösterecek. Ben dünyanın yarısını alırım.
Evet, toparlıyoruz arkadaşlar.
Tüm dünya giyineceksiniz.
Tamam.
Bayanı erkeği ben alırım abi.
Evet.
Şimdi bu terziliktir yani.
Evet.
Mehmet abi de alırım diyor.
Ama gücün yetmiyor amenna. O, o konu başka.
Hadi bir toparlayalım abi.
İstemiyorsun, istemiyorsun.
<clears throat> Arkadaşlar e,
iki bin yirmide alma. iki bin ellide mecbur alacaksın. S S alacak. Üniformaya değil okul formasına denk geliyor.
Doğru abi. Doğru. Bir toparlayalım arkadaşlar.
Hepimizin haberi var.
Toparlayalım.
e arkadaşlar e, bu arka,
Bende bu kumaş da var. İran kumaşı, her tür kumaş da bir bak buradan sevgilerimizi göre cep telefonu kadar da değerli, araba kadar da, ev, iş yeri kadar da değerli bir şey.
Çok doğru Cihangir abi.
Üç tane olsun, hiç olmasın ömrün boyunca.
Tamam abi. Toparlıyoruz Mehmet abi.
Takım elbise dediğin adam gibi olur yani.
Mehmet abi toparlıyoruz.
<clears throat> arkadaşlar evet.
Bu da adam gibi ha, bir şey demiyorum.
Evet. E arkadaşlar e, buradan videoyu izlediğiniz için Allah sana razı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Doğru mu?
Like atmayı, abone olmayı.
Ha, like.
Abi şeker var.
Var abi. İçinde var abi.
Sinan niye bana bakıyorsun Sinan?
İçinde var. İçinde var abi.
Abi like atın like.
Bana bakın niye?
Allah aşkına like atın.
Arkadaşlar bak arkadaşlar bak.
Like mı atıyorsun, ne atıyorsun, at ya.
Arkadaşlar
Bu abi sen ne her gün her gün her gün like like.
arkadaş bak.
Bütçe midir, like midir?
E, arka, e, arkadaşlar evet.
Allah Allah.
Arka, e, arkadaşlar like atın.
Hı?
Sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi, sizin iyiliğinizi, sizin sevginize muhtacız.
Eyvallah.
Toparlayalım.
Sana takım elbise giyindir gönder demiyoruz smokinle mimokinle.
Emrinde takım da emrinde.
He, estağfurullah.
Sıkıntı yok.
Zipperla mipperla bizim işi. Bizde her tür var yani.
Mehmet abi toparlayalım.
İşte sen paradan haber ver. Real mi diyorsun, dolar mı?
Para Cihangir abi sana para, senin paran geçmez burada Cihangir abi.
He, bizde her euro, her tür adam gibi var.
Senin varlığın yeter.
Tamam deme öyle deme de ya.
Bizde yok yok.
Yok yani hediye ederiz
Evet.
İstediğini eğer bulamazsan bana de ki iş yerini terk et, biz geçiyoruz başa dünyada.
anlamında, o anlamda. Estağfurullah abi, estağfurullah.
Evet.
He, ben sana o kadar diyorum.
Toparlayalım mı Mehmet abi?
Evet.
iki bin yüz altmış beş, iki bin yirmi bir sen benim lafıma, dünyanın lafı Allah var ya, Allah da duyuyor.
Evet.
Bizde yalan olmaz.
Yok.
Evet.
Allah nasip etmiş
Abi kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Neymiş yürü kulum yürü.
Mehmet abiyle Cihangir abi kapat, kapatamıyor.
Yürüyoruz. Allah'ın arabamız da olacak.
Ben kapatayım.
Ev var, ev araba var.
Kendinize iyi bakın.
Allah verdi mi veriyor.
Abi bay bay yapar mısınız? Mehmet abi ne bir şey mi kaybettin?
Sevgilerimizi gönderiyoruz buraya. Like atın, like like like. Bu çok seviyor ha Mehmet abi. Like seviyor ha. Like atın bu like'lardan atın ha. Hepsini.
Arkadaşlar, e sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi like atmayı unutmayın. Sizin sevginize para ihtiyacımız var. Para ihtiyacımız var.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ha, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Buradan sevgilerimizi.
Ha, buradan sevgilerimizi il, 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 il,